Siz öyle bir sessiniz.
Çok teşekkür ederim Ebru Hanım, sağ olun.
Ee, birlikte çalışmak, tabii Hadiseciğim de var ama ben de çalışmak çok isterim.
Ebru'cum, Ebru'cum göremiyorum ama.
Ben de seni göremiyorum.
Heh, aynen aramızda iki tane aslan var gördüğün gibi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hep hanımlar dedikodu yapar diyorlar. Sürekli kulak kulağısınız ya.
Ya evet. Ne konuşuyorsunuz?
Hoppa! Patladık
Ya bir dakika
Ne
mı?
bir, bir şey söyle.
konuşuyorsunuz?
Bizimle ilgili konuşuyorlar.
Vallahi gıybet yapmıyorduk, öyle bir şey yok.
Ne?
Gıybet yok.
Bizimle ilgili konuşuyorsun.
Hayır, hayır, hayır. Acun hakkında bir şey söyledim kulağına.
Acun'la ilgili
Acun görüyor musun?
Yani görüyor musunuz neler çekiyoruz sevgili seyirciler çekimde. Biz burada Hadise, ben, Ebru her şeyimizi, bütün konsantrasyonumuzu yarışmacıya veriyoruz. Onların ikisi orada muhabbete dalmış.
Aynen değil mi Ebru?
Bir de konu sensin.
Ha.
Seni çekiştiriyorlar, ne çekiştiriyor olabilirler acaba?
Şaka gibi.
Biz
Gıybet yok, gıybet yok.
Biz yine de ilgilenmeyelim onlarla. Yarışmacımız e, çok değerli. Merak ettim ne söyleyecek. Tam dönecektim, bir şey olmadı son anda.
Merak mı ettin? Merak ettiysen anlatayım.
Ay.